Cumhurbaşkanımızın takdiriyle emekliye verilen bin yüz lira gibi bir küçük rakamla beraber takdir edersiniz ki hemen hemen hiçbir şey alınmaz. Hiçbir işlem, hiçbir yerde bir iş, alışveriş yapamayız. Bu düşük gelirli emeklilerimizi çok mağdur ettikleri ortada. Şöyle bir şey diyebiliriz. iki bin ikide ben emekli oldum. iki bin ikideki emekli maaşımla, bütün emekliler için geçerli bu, bu aynı zamanda, emekli maaşımla e, alım gücüm neydi? Bugün nedir? İnanıyorum ki hayır, bir rakamlar da elimizde var. E, bizim maaşımız bugün, bugünkü rakamlara göre altmış bin lira civarında olması lazım emekli maaşımızın. Fakat ne, ne yazık ki otuz bin lira civarında bir maaş alıyoruz. E, düşük gelirli emeklilerimiz de aynı akıbete uğramışlardır. Çok mağdurlardır. E, bu emekli maaşlarıyla ev geçindirmek, e, çocuk yetiştirmek imkansızdır. Ama Cumhurbaşkanımız iki üç tane en az üç çocuk yapmamızı öneriyor bize. Bu paralarla o üç çocuğun gele-, geleceği nasıl hazırlayacağımızın hesabını yapamamaktadır. Çok üzgünüm bu konuda. Yani.
Seksen.